Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir konu anlatımı videosunda daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz Mudanya Ateşkes Antlaşması ve Lozan Barış Antlaşması. Bu iki konuyu işleyeceğiz ve böylece ya istiklal ya ölüm ünitesine noktayı koyacağız. Arkasından Çağdaş Türkiye yolunda adımlar konusuna giriş yapacağız. Evet, şimdi yavaş yavaş konumuza giriş yapalım. Önce biliyorsunuz 15 tatile kadar ki olan süreçte bir kahraman doğuyor. Milli Uyanış, buraları bitirdik. Ya İstiklal ya Ölüm ünitesinin de Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi bölümlerini bitirmiştik. Batı cephesi bölümünü Büyük Taarruz'u kazanarak noktalamıştık. Büyük Taarruz'dan sonra artık Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona eriyor. Kurtuluş Savaşı'nın antlaşmalar süreci artık başlayacak. Ne zaman başlayacak? 11 Ekim 1922'de Mudanya'da Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla Kurtuluş Savaşı'nın artık antlaşmalar süreci başlayacak. Şimdi Büyük Taarruz'da kazanıyoruz. İngiltere bizimle görüşme yapmak istiyor, antlaşma yapmak istiyor ve bize haber gönderiyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal de diyor ki ordumla biz Doğu Trakya'ya doğru geliyoruz. Eğer buraları bize verirseniz masaya otururuz, yoksa biz oraları savaşarak almaya geliyoruz diye haber gönderiyor İngiltere'ye. Tabii bunun üzerine konuşuluyor, görüşülüyor ve Ateşkes Antlaşması yapılmasına karar veriliyor. Bursa'nın Mudanya ilçesinde Ateşkes Antlaşması yapılacak. Türk tarafını İsmet Paşa temsil edecek. Karşımızda ise İngiltere, Fransa ve İtalya olacak. Normalde biz Yunanistan'la savaşıyoruz. Karşımızda Yunanistan olması gerekirken karşımızda İngiltere, Fransa ve İtalya'yı görüyoruz. Yunanistan nerede? Yunanistan Mudanya açıklarında bir gemide Mudanya'daki haberleri o gemiden bekleyecekler. Şimdi Mustafa Kemal bu antlaşmaya İsmet Paşa'yı göndermeden önce düşünüyor. Yani çünkü Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz cephede kazanıyoruz ama masada aynı başarıyı gösteremiyoruz. Bu yüzden de Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nın yani Kurtuluş Savaşı'na çok zorluk çekiyoruz. Anadolu halkı varıyla yoğuyla Kurtuluş Savaşı'nı kazanıyor.
Bundan dolayı Mustafa Kemal cephedeki kazanımın antlaşmada da devam etmesi için buraya kimi göndereceğini etraflıca düşünüyor ve daha sonra İsmet Paşa da karar kılıyor. Ve İsmet Paşa TBMM hükümetini, TBMM'yi temsil eden kişi oluyor. Karşımızda da İngiltere, Fransa ve İtalya var. Masaya oturuyoruz ve görüşmeler başlıyor. Antlaşmada 14 tane madde var. Bunlara karar veriliyor. Ama ilk 3 maddesi çok önemli. O yüzden ilk 3 maddesi üzerinde duracağız. Çünkü diğer maddelere baktığımızda diğer maddeler işte askerler nasıl çekilecek, hangi tarihlerde çekilecek, hangi tarihlerde Doğu Trakya boşaltılacak gibi maddeler olduğu için ilk 3 madde üzerinde duracağız. Birinci maddeye bakıyoruz. Savaşın sona ermesi kararı veriliyor ve artık Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası bitiyor. İkinci maddeye bakıyoruz. Çok önemli bir madde. Türk tarihinde önemli bir başarı. Çünkü savaşmadan toprak kazanıyoruz. Yani Doğu Trakya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilecektir. Yani diyor ki savaşmadan biz ne yapıyoruz? Doğu Trakya'yı tekrar alıyoruz. Arkasından İstanbul, Boğazlar ve çevreleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilecektir diyor. Tarih 11 Ekim 1922. Bu neyi gösteriyor? Bu hala Osmanlı'nın yaşadığını gösteriyor. Yani padişah İstanbul'da olmasına rağmen İngiltere diyor ki İstanbul'u ben Osmanlı'ya değil kime veriyorum? Ankara hükümetine, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakıyorum diyerek ne yapıyor? Kağıt üzerinde Osmanlı'yı yok sayıyor. Bir devleti kağıt üzerinde yok saymak demek o devletin artık hukuken sona ermesi demektir. Yani Osmanlı Devleti Mondros'ta fiilen sona ermişti. Artık Mudanya'da da ne olacak? Mudanya'da da şöyle baktığımızda hukuken sona ermiş olacak. Evet, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı biz 11 Ekim 1922'de imzaladık ve arkasından Barış Antlaşması için hazırlıklar başlıyor. Önce nerede yapılacağı kararlaştırılıyor. Nerede yapılacak? Tabii ki de Lozan'da. İsviçre o dönemin ve hala günümüzün de tarafsız ülkesi, büyük antlaşmaların, önemli antlaşmaların yapıldığı ülke olan İsviçre'de yapılmasına karar veriliyor. Şimdi davetiyeler gönderilmeye başlıyor. TBMM'ye davetiye geliyor. Aynı zamanda İngiltere Osmanlı Devleti'ne de, yani İstanbul hükümetine de davetiye gönderiyor. Hem düşünsenize, hem TBMM'ye hem de İstanbul hükümetine davetiye gidiyor. Şimdi Mudanya bir önceki antlaşmada İngiltere ne yapmıştı? Osmanlı'yı yok sayarak İstanbul'u TBMM'ye bırakmıştı. Ama Lozan'da ne yapıyor? İstanbul hükümetini de antlaşmaya çağırıyor. Fakat Mustafa Kemal bunu öyle bir fırsata çeviriyor ki, Mustafa Kemal bunu öyle bir artıya çeviriyor ki ne yapacak? Yani o dönemlerde saltanatı kaldırmak istese bir sürü muhalefet sesle karşılaşabilirdi. Ama İstanbul hükümetinin Lozan'a çağrılması Mustafa Kemal'in elini güçlendirecek ve Mustafa Kemal mecliste saltanatın kaldırılması teklifini verecek. <clears throat> Çünkü saltanat yani İstanbul hükümeti Lozan'a giderse ve orada kendisini korumak için kararlar almaya çalışsa bu sefer Kurtuluş Savaşı kazanımları zora gidecek. Değil mi? Bu yüzden de TBMM ne yapıyor? Oylama sonucunda saltanatı 1 Kasım 1922'de kaldırıyor. Yani saltanat belki birkaç yıl daha yaşayabilecekken İstanbul hükümetinin Lozan'a çağrılması saltanatın kaldırılmasını hızlandırıyor. Ve artık Lozan'a tek temsilci olarak TBMM hükümeti gidecek. TBMM hükümetinde İsmet Paşa temsil edecek. Çünkü Mustafa Kemal İsmet Paşa'yı Mudanya'daki başarısından dolayı tebrik edecek ve Lozan'a onu gönderecek. Böylece İsmet Paşa'yı da ödüllendirmiş olacak. Karşımızda kim var? Karşımızda İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Ermenistan gibi ilgili ülkeler var. Boğazlar konusunda görüşmek amacıyla Bulgaristan var, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği var ve gözlemci olarak da ABD'yi masada görüyoruz. Evet, gidiyoruz. Lozan Barış Antlaşması'na yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya diyor ki, İsmet Paşa, Lozan'a gittiğinde sana çok güveniyorum. Senden güzel şeyler bekliyorum. İki konuda kesinlikle taviz vermeyeceksin diyor. Yani iki konudan kesinlikle taviz vererek buraya gelme diyerek Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya bayağı bir üzerine bastıra bastıra iki konuyu söylüyor. Hangi konular bunlar? Birincisi kapitülasyonlar. Kapitülasyonlar biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı Devleti zamanında verilmişti. İlk Fransa'ya verilmişti. Bir ayrıcalık anlamına geliyordu ve ilk zamanlar bizim işimize yararken daha sonraki süreçte Fransa'nın lehine bir olay olacak ve biz yenildiğimiz zaman işte İngiltere, Rusya, Hollanda gibi bir sürü ülke bizden kapitülasyon kazanacaktı. Ve kapitülasyonun olması demek bizim ekonomik bağımsızlığımızın olmaması demek. Bu yüzden de Mustafa Kemal kapitülasyonların kaldırılmasını önemli istiyor. Arkasından doğu sınırı, yani doğuda Ermenilere toprak verilmemesini istiyor Mustafa Kemal. Yani Kars Antlaşması baz alınacak şekilde görüşme yapılsın, antlaşma yapılsın. Onun dışında Ermenilere kesinlikle toprak vermeyeceğiz kararını veriyor. Ve Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya bu iki konuda kesinlikle taviz vermemesini istiyor ve İsmet Paşa'yı Lozan'a gönderiyor. İsmet Paşa Lozan'a gidiyor ve görüşmeler başlıyor. Görüşmelerde neler konuşuluyor? Şöyle bakalım. Sınırlar konuşuluyor. Kapitülasyonlar görüşülüyor, boğazlar görüşülüyor, dış borçlar görüşülüyor, azınlıklar görüşülüyor, savaş tazminatı, patrikhane, yabancı okullar gibi bir sürü konuda konuşmalar yapılıyor ve kararlar alınıyor. Şimdi İsmet Paşa Görüşmelerde işte kapitülasyonların kaldırılması gerektiğini söylüyor. Hayır cevabı alıyor. Başka konular konuşuluyor. Hayır cevabı alıyor. Yani çünkü İngiltere Lozan Barış Antlaşması'nda bize Sevr'i yine kabul ettirmek istiyorlar. Yine çünkü İngiltere Kurtuluş Savaşı'nı bir savaş olarak görmüyor. Bir ayaklanma olarak görüyor. İşte Türkler bir ayaklanma kazandılar. Bunun karşılığında işte başarılı bir antlaşma olmasın. Yine Lozan'ı yine Sevr'i kabul ettirelim diye hep böyle bir düşüncenin içerisindeler. O yüzden İsmet Paşa'yı bayağı zorlu bir süreç bekliyor. İsmet Paşa da diyor ki kararlarımı dinlemezseniz, yerine getirmezseniz masadan kalkarım diyor. Şimdi masadan kalkmak demek savaşa devam ederim demek. Şimdi İngiltere Türkiye'nin savaşça gücü olmadığını biliyor. Tarihinde böyle bir olay olmadığını biliyor. O yüzden de İsmet Paşa'nın masadan kalkacağını hiç aklına bile getirmiyor. Düşünmüyor. Bu yüzden de İsmet Paşa ne derse hayır cevabını veriyor. Fakat hiç beklenmeyen bir şey oluyor ve İsmet Paşa masadan kalkıp ülkesine dönüyor. Şimdi İsmet Paşa masadan kalkıp ülkesine dönmek demek savaşa devam ediyorum demektir. İngiltere de ülkesine dönüyor ve İngiltere ülkesinde işte Türkler savaş canlısı, Türkler işte istediklerini işte istediğimizi almıyor, barış istemiyor, savaş istiyor, savaşmak istiyor gibi bir sürü böyle Türklerle ilgili konuşmalar yapılıyor. Fakat İngiliz halkı hükümeti diyor ki İngiliz hükümeti, Türkler savaş istemiyor, Türkler hakkını istiyor, Türkler vatanını koruyor, Türkler hakkı olan toprağı istiyor. O yüzden sen onlarla savaş yaparsan biz seni seçmeyiz, biz sana oy vermeyiz diye İngiliz hükümetine öyle bir mesaj veriyorlar ki İngiliz hükümeti ne yapacak? Bizi 6 ay sonra paşa paşa tekrar antlaşmaya çağıracaklar. Ve İsmet Paşa 6 ay sonra tekrar Lozan Barış Antlaşması'nı yapmak üzere tekrar Lozan'a gidiyor ve görüşmeler artık başlıyor. Şimdi bu sefer elimiz daha güçlü çünkü masadan kalkabileceğimizi gördüler. İsmet Paşa'nın bu konuda gerçekten iyi bir müzakereci olduğunu gördüler ve artık antlaşma daha ciddi, daha sağlam bir ortamda yapılmaya başlanıyor. Sınırlar görüşülüyor. Sınırları, hatta şöyle haritadan bakalım sınırlara. Daha iyi olur. Şimdi şöyle önce bir batı sınırına bakalım. Batı sınırında bu silahlandırılmış bölge dediğimiz yer Balkan Savaşları'ndan sonra imzalanan antlaşmalarla belirlenen yer. Yani Yunanistan'la Türkiye arasında Meriç Irmağı sınırı olacak. Bulgaristan'la Türkiye arasında yine bu şekilde bir sınırımız olacak. Edirne falan bizde kalıyor.
Boğazlara bakıyoruz. Boğazlar bir komisyon tarafından yönetildiği için böyle bir renkte. Şimdi güney sınırına bakalım. Hemen şöyle Suriye sınırına bakıyoruz. Suriye sınırında Ankara Antlaşması baz alındığı için Hatay hariç Suriye sınırımız çizilmiş oluyor. Hatay alamadığımız için olumsuz çözümlenen bir sınır oluyor Suriye sınırı. Bakıyoruz Irak sınırı hala çizilmemiş. Çünkü Irak sınırında Musul istiyoruz. Tam buralarda Musul kenti var. Musul'da petrol çıkartılıyor. Fakat biz orada Türkmenler çoğunlukta diye bastırıyoruz. Fakat İngiltere buradaki petrolü bize vermek istemediği için ikili görüşmelere bırakmak istiyor. Ve biz o dönemde, o süreçte çok fazla konuyla uğraştığımız için antlaşmada Musul'u Lozan Barış Antlaşması'nda görüşmüyoruz. İkili görüşmelere bırakmak zorunda kalıyoruz. İran sınırı 1639 en eski sınırlardan birisidir bu. 1639 Kasr-ı Şirin Antlaşması'nda belirlenen sınır aynen korunacak, devam edecek. Burada çok büyük problem yaşamıyoruz. Gelelim Doğu sınırına. Doğu sınırında da Kars Antlaşması baz alındığı için Doğu sınırında da toprak vermeyerek ne yapıyoruz? Bu konuda taviz vermiş oluyoruz. Yani Irak sınırın, Doğu sınırında Kars Antlaşması baz alınmış oluyor. Evet, sınırlarımız bu şekilde. Şöyle baktığımızda Musul'u alamadığımızı görüyoruz. Hatay'ı alamadığımızı görüyoruz. Bu iki olay olumsuz olacak. Musul konusunda şunu bileceğiz. Lozan'da görüşülmeyen tek konu olduğunu bilelim. Çünkü Musul Lozan'da görüşülmeyen tek konu. Bütün konular çözümleniyor. Olumlu ya da olumsuz. Bütün konular çözümleniyor. Mesela işte Suriye sınırı olumsuz çözümleniyor ama çözümleniyor. Fakat Musul hiç konuşulmuyor. İngiltere ile ikili görüşmelere bırakılıyor. Evet, sınırlarımız bu şekilde. Sonra ne konuşuluyor? Sonra kapitülasyonlar görüşülüyor. Kapitülasyonlar çok önemli. Çünkü ekonomik bağımsızlığımızı engelleyen bir gelişmeydi. Kapitülasyonların kaldırılmasıyla ekonomik bağımsızlığımız sağlanmış oluyor. Kapitülasyonlarla beraber Düyûn-u Umumiye olayı da artık tarihe karışmış olacak. Evet, boğazlar. Boğazların hakimiyetini biz istiyoruz. Bizim olması lazım diyoruz ama İngiltere boğazları bize kesinlikle vermek istemiyor. Ne yapıyor? Boğazlar Komisyonu kurulsun istiyor. Biz diyoruz ki Boğazlar Komisyonu istemiyoruz. Yine bastırıyoruz, istemiyoruz falan diye. Fakat diyorlar ki hadi sizin de gönlünüz olsun diyerek başkanı Türk olan bir Boğazlar Komisyonu kurulsun deniyor. Biz de dediğim gibi çok fazla konuyla haşır neşir olduğumuz için bunu kabul etmek durumunda kalıyoruz. Fakat Boğazlar sorunu Lozan'da olumsuz çözümlenen bir sorun olarak tarihe geçecek.
Dış borçlara geldiğimizde dış borçlar biliyorsunuz Abdülmecit'le beraber alınmıştı borçlar. İlk dış borç Abdülmecit'le beraber alınmıştı İngiltere'den. Arkasından başka ülkelerden de borç alınıyor. Ama alınan borçlarla saraylar yapıldığı için borçlar artık üretime katılmadığı için ödenemeyecek duruma geliyor ileriki seviyelerde. Sonra Düyun-u Umumiye kuruluyor falan. Buralar bildiğimiz olaylar. Şimdi biz diyoruz ki yeni bir devletiz biz. Biz yeni bir devletiz. Osmanlı değiliz. Osmanlı'nın borcu bizi ilgilendirmez. Ama ödemeyiz demiyoruz. Diyoruz ki Osmanlı'dan ayrılan ülkelere pay edilsin. Osmanlı borçları Osmanlı'dan ayrılan ülkelere pay edilsin. Biz de üzerimize düşen payı öderiz diyoruz. Ve Lozan'da böyle bir karar alınıyor. Yani Osmanlı'nın borçları Osmanlı'dan ayrılan ülkelere pay ediliyor ama yine büyük pay kime bırakılıyor? Türkiye'ye kalıyor. Türkiye 1950'li yıllara kadar bu borçları ödemekle uğraşıyor. Hemen bakalım başka ne var? Savaş tazminatı. Savaş tazminatını biz Yunanistan'dan istiyoruz. Yunanistan'a diyoruz ki Batı Anadolu'yu yaktın, yıktın, mahvettin. Senden savaş tazminatı istiyoruz diyoruz. Yunanistan'da param yok benim diyor. Bize diyoruz ki paran yoksa toprağın var, toprak ver o zaman diyerek ne yapıyoruz? Yunanistan'dan Karaağaç bölgesini savaş tazminatı olarak alıyoruz. Yine bizim için olumlu çözümlenen bir gelişme. Azınlıklar konusuna geldiğimizde herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak kabul edilmektedir diyerek ne yapıyoruz? Azınlık sorunu olmadığını gösteriyoruz. Böylece azınlık sorununu da burada halletmiş oluyoruz. Yabancı okullar sorununda da Mustafa Kemal Osmanlı'nın eğitiminin çok kötü olduğunu, yeni döneme, yeni çağa uyum sağlamadığını çok iyi biliyor. O yüzden de bütün okulları milli eğitime bağlıyor. Fakat Fransa gibi, İtalya gibi, Amerika gibi yabancı okulları olan ülkeler problem yaratıyorlar ama özellikle de Fransa problem yaratıyor. Fakat Mustafa Kemal diyor ki bizim kararlarımıza uyanlar kalacaklar, kararlarımıza uymayanlar gidebilir diyerek yabancı okullar sorununu da bu şekilde çözüyoruz. Patrikhane sorunu Osmanlı son dönemlerinde siyasete karıştıkları için çok fazla problem çıkartıyordu Patrikhane, ama siyasete karışmamaları şartıyla İstanbul'da kalmalarına karar veriliyor. Evet, Lozan'a şöyle baktığımızda büyük büyük sorunlarımızı çözdüğümüzü görüyoruz ama tabii ki Boğazlar sorunu çözemiyoruz. Olumsuz çözümleniyor. Hatay sorunu olumsuz çözümleniyor. Musul ikili görüşmelere bırakılıyor ama bunun dışında baktığımızda sınırlarımızla ilgili, kapitülasyonla ilgili, ekonomik bağımsızlıkla ilgili çoğu konuda ne yapıyoruz? Kazanımlar elde ediyoruz. Lozan Türkiye'nin en önemli başarılarından birisidir.
Lozan, Türkiye'nin bağımsızlığının tescilleyicisidir. Bütün dünya ülkeleri Lozan Barış Antlaşması'yla Türkiye'nin bağımsızlığını kabul edecek. Ve artık Kurtuluş Savaşı dediğimiz bağımsızlık sürecine noktayı 24 Temmuz 1923'te koyuyoruz. Ve böylece artık Türkiye bağımsız devletler içerisinde kendisini ne yapacak? Yer bulacak. Bundan dolayı bundan sonraki süreç tabii ki Mustafa Kemal için önemli. Çünkü Mustafa Kemal artık düşmanı yurttan attı. Şimdi çağdaşlaşma süreci başlayacak. Evet, 3. üniteyi böylece bitirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. İyi akşamlar.